Merhaba arkadaşlar, ben Adnan Bakkal. Bir Boom Beach videosunda sizlerle tekrardan beraberiz. Şu an çekeceğim video karışık asker düzeniyle harita temizliği videosu olacak. Haritamızda iyi kötü baya bir adamız var. Daha öncesinde zaten Zoka saldırısı yaptık, tank saldırısı yaptık, meşale saldırısı yaptık, savaşçı saldırısı yaptık, bombacı saldırıları yaptık. Şimdi de ne yapıyoruz? Karışık asker düzeni saldırılarımız var. Hemen birinci adamızdan başlayalım. Arkadaşın 4 tane mavi heykel var. Güzel. Şöyle bir şok. O da güzel. Evet. Karışık asker düzeni olduğu için bize en fazla zarar verecek olan şok ateşleyici, bir de roketler. Şu arka tarafta bir roket var. Onu da alırsak güzel. Şimdi çıkışımızı yapalım. Evet. Bir tane roket kaçtı. Gene mi kaçtı? Yani yuh. Bu kadar da acemilik olmaz ki ya. Heh, şimdi tutturabildik sonunda. Sonunda tutturduk. Şu taze kan harika ya. Seviyorum ben bu taze kanı. Her derde deva. Hop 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 hop. Küt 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 küt. Karışık asker düzeniyle hangi adalara saldırabilirsiniz? Yani çok güçlü bir ada olmadığı sürece yani her adaya saldırabilirsiniz. Sıkıntı yok. Buna yönelik bir soru vardı yorumlarda. İşte karışık asker düzeninin en kötü yanı çok fazla zayiat verirsiniz. Eğer anında eğitim özelliği yoksa çok beklersiniz. Yani askerlerin eğitimi için çok beklersiniz. O da sıkıcı olur.
Bu arkadaş da inadına bir sürü şey koymuş. Lazer koymuş. Maşallah. Yani diyeceksin ki niye inadına? Ne bileyim ben öyle dedim işte. Evet, bol bol şok gelsin. Tam lazerin biri gitmiş. Oo, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şimdi ikincisi de gider. Zaten ilkini de yaylımla almıştık. Güzel. Ve bu ada bitti. Ve bu ada bitti, bitti, bitti. Küt küt küt. Oy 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 oy. Gelen güzelliğe bak. Bir tane kristalimiz geldi. Teşekkür ediyoruz. Keşke her saldırıda böyle olsa. Devam ediyoruz. İyi kötü güzelce temizlik yaptık. Bundan sonrası can sağlığı. Harikasınız. Şurada bir tane şok atar var. Rahatsız edip duruyor ama. Neyse, sıkıntı değil. Bitti burası. Küt küt küt. Evet. LLJ, YYB, BB. Nasıl bir isimse. LLJ, Y, Y, B.
Alo. Alo, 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 alo. Evet, cehennem topumuz var. Şu yukarıdaki şok atarı alalım. Tamam. Hadi seni de alayım. Güzel. Şu mayınları biraz böcek atalım. Tamamdır. Burası bitti. Elimize kolumuza sağlık. Burası bitti. Küt küt küt. Evet, yeşil heykelleri saklamış. Genelde herkes mavi heykelleri saklar. Bu yeşil heykelleri saklamış. <sighs> Devam edelim, devam edelim. Şimdi, şimdi, şimdi. Haydi şimdi gel. Eskilerden kalma bir şarkı. Hadi bir delilik yapalım. Vay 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 vay.
<laughs> Güzel toparladık. Gerçekten de güzel toparladık. Ve bitti burası. <laughs> Güzel kaçamak yaptık arkaya doğru. Ama arkadaş da öyle dizmiş yani. Gel böyle yap demiş. <sighs> Şimdi anne bitmek bilmezmiş ya. Çok fazla canı vardı. Eyvah. Yanlış yaptık. Evet. Niye öyle yaptım? Neyse. Sağdan çıkış yapacağım. Niye ben soldakileri temizledim ki? Enerji bol olunca insan ne yapacağını şaşırıyor. Lan şu arkadaki sağlıkçılar. Lan kavan da gitti. Sağlıkçılar da gitti. Bu kötü oldu. Şu arkaya gel. Askerler illa zarar görmesi gerekiyor. Aksi takdirde sağlıkçılar çok yavaş ilerliyor. Tamamdır. Yani boşu boşuna sağlıkçılarımız gitti. Artı kavan gitti.
Neyse. Sıkıntı yok. Sonuçta aldık. Eğer sağlık en azından kavan hayatta kalsaydı daha zevkli olacaktı. Saldırıdan daha çok zevk alacaktık. Şimdi tamam. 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 Güzel. Şurada bir, iki. Evet, iki tane şok. Eyvah eyvah. Yukarıda cehennem topu var. Hiç onu hesaba katmadık. Aynen. Cehennem topunu hesaba katmadık. Kötü oldu. Bol bol enerji gelsin. Kavanda hayatta kalsın. Anca öyle biter burası. Tamam. Güzel. Bitti burası.
Biraz zorlu oldu ama olsun. Mesafe çok uzun. Mesafe uzun olunca karargah ile sahil arasındaki, dolayısıyla çok fazla zayiat veriyorsun. Şimdi şunu bir bitirelim. Ya. Şuradan bir dönüştürelim. Fazla ganimet kalmasın. Saldıran arkadaşlara fazla ganimet vermeyelim. Evet. Güzel. Şimdi. 1, 2. Fazladan bir tane top gitti. Of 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 of. Hadi be. Sen neymişsin böyle? Güzel. Evet, burası da bitti. Aferin askerlerimize. Good, good, good. Harita temizlendi mi? Aha. Haritada adam kalmamış. Evet arkadaşlar, haritada adam kalmadı. Harita tertemiz. Videomuz da burada son buluyor. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşürüz.